Evet sayın seyirciler, programın tüm hızıyla devam ediyor. E, yine dediğim gibi bu, e, bu akşam konuğumuz, ikinci bölüm konuğumuz Deniz Karataş. Renkli bir kişilik. Antalya'da e, basından bütün e, herkes tanır. Sivil toplum örgütlerinde çok etkili bir isim. Kendisi müteahhit iş adamı. Çeşitli iş kollarında iş yapıyor. Türkiye, e, Tüm İnşaat Müteahhitleri Federasyonu Genel Başkan Vekili. Türkiye Odalar Borsalar Birliği Top Meclis Üyesi. E, aynı zamanda Antalya Müteahhitler İnşaat Müteahhitleri Odası değil mi başkanım?
Doğrudur, birliği.
Antalya İnşaat Müteahhitleri Odası Başkanlık görevini yapıyor. Kendisine tekrar programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz. Ee, başkanım hemen hemen girelim program şeyle. Şarampol'le ilgili bir düşüncenizi istiyorum. Oradan başlayalım. Topu bir atayım.
<laughs> Evet, çok hızlı bir giriş oldu.
<laughs> Şimdi başkanıma dediniz ki o kadar görevi saydınız saydınız, ondan sonra şarampole daldınız.
E, aynen.
<laughs> Biraz biraz hızlı oldu.
Ama çok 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 hızlı olsun.
Evet.
Bizim programımız böyle işte.
Evet. Güzel. Enerji dışarıya kadar yayılmış.
Evet.
Ee, daha program bölgesine gelmeden bina dışına sesler taşmış.
Allah razı olsun.
Demek ki burada yüksek bir enerji var. Bu enerjiye de katkı koyabilirsek ne ala.
Ondan şüphemiz yok. Ondan şüphemiz yok.
Elimizden geleni yapacağız.
Evet.
Vehbi Bey ve Hilmi Bey, nazik davetiniz için teşekkür ederim.
Evet. Evet. Evet.
Her şeyden önce tabii şarampol hızlı girdiniz. Benden önce de hızınızı almıştınız zaten.
Evet.
Ben öncelikle e, Hazreti Ali'nin bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum sözünden yola çıkarak başta baş öğretmenimiz Atatürk olmak üzere,
Çok güzel. Çok güzel.
daha sonra da benim için iz bırakan ilkokul öğretmenim olmak üzere ki ben Namık Kemal İlkokulu'nda eğitimimi, ilk eğitimimi orada aldım. Daha sonra Antalya Anadolu Lisesi mezunuyum. Ee, Ve de annemin de öğrencisiydim. Annem de otuz yıllık ilköğretimde öğretmendir.
Oh, ellerinden öperiz.
Hepsinin ayrı ayrı ellerinden öpüyorum. Öğretmenler günlerini en içten sevgi ve saygılarımla kutluyorum. Öte yandan altmış dördüncü hükümetimiz bugün kuruldu. Hükümetimizin de devletimize ve milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Kabinede Antalyalı bir bakanımızın, Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun var olması da bizim için bir şanstır. Bizim için diğer bir şans da Sayın eski Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanımız Lütfü Elvan Bey'in Antalya'dan e, yola çıkarak daha sonra Mersin milletvekili olması, ancak Antalya'da tabii yapılacak olan yatırımlarla ilgili müteahhitleri buluşturmamız noktasında bizimle düzenlediği toplantılarda Antalya'ya yapılacak yatırımları izah etmiş idi.
Mersin Milletvekili.
Biz de yaklaşık dört yüz kadar meslektaşımla birlikte dinlemiş idik. Bu da bizim Antalya'mız için eğer projeler yolunda giderse, doğru giderse, yani biz tabii ki kendisinin Mersin milletvekili olarak da görmüyoruz, onu da söyleyeyim. Biz yine onu Antalya milletvekiliymiş gibi görmek istiyoruz.
Şimdi özür dilerim. Hilmi Bey de e, Davutoğlu'nu Antalya'ya yaptı. Sen de Ulaştırma Bakanımız yaptın. O zaman <laughs> kabinede üç tane, bir başbakan, iki tane bakanımız var.
Evet.
Bir başbakan yardımcısı, evet.
Bunu neden yaptık? Biz e, siyasetin hizmete araç olduğunu bildiğimiz için bunu yapıyoruz. E, Antalya ile ilgili projesi olan, Antalya'nın mal varlıklarını arttırıcı nitelikte yatırımların şehrimize kazandırılmasını sağlayan her şahsiyete saygı duyarız. E, tabii bunun devamını da bekliyoruz. Nitekim mühür verilmiştir. Mühürün verilmesi işin başlangıcıdır.
O zaman başı.
Dolayısıyla işin başlangıcı bu mühür alındığına göre e, bu yatırımların takibinin de Sayın Milletvekilimiz, Antalya Milletvekilimiz, şu anda Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu tarafından söz olarak, kendi sözü olarak nitelendirdiğine göre kendisi öyle beyan etmiştir bizlere de yaptığımız toplantılarda. Biz bu yatırımları Antalya'nın zenginliği olarak görüyoruz. E, nitekim yapılacak olan yatırımların içerisinde havaalanı var biliyorsunuz. Efendim altyapı hizmetleri var, yeni e, liman var, Boğaçayı var.
Peki Çin, Çin'e e, Çin'e tren gönderecek miyiz?
<laughs>
Sorun yani. Ben, ben bunu...
Yani bir ağ yapılırsa neden o? Yani her şey insanların e, hizmetine sunulmuş.
Ya bu proje gerçekçi mi başkanım?
E, yani hayaller de bazen e, gerçeğin bir başlangıcıdır diyelim.
Güzeldir diyor. Evet, inşallah, inşallah, inşallah.
E, Vehbi Bey, yani bir şeyleri hayal etmezseniz zaten hiç bir şey yapamazsınız.
Ha, inşallah.
Ama şu projeler müteahhitlik sektörünü, ki ben inşaat mühendisiyim, İnşaat mühendisliği sektörünü ilgilendiren projelerdir. Şehrin varlıkları vardır. Yani insanların bir mal varlığı varsa şehirlerin de mal varlığı vardır. Yani bize yapılan ekstra bir havaalanı, zaten bir tane yat limanımız var biliyorsunuz Antalya'da. Yani şehir içindeki yat limanı özel yatlara hizmet veremiyor.
Veremiyor.
Çünkü kontrol noktasında eksiklikler var. Dolayısıyla sadece Setur'un olduğu marinamız var. E, Antalya gibi böyle uzun bir sahil şeridine sahip altı yüz kırk kilometre, e, denizle bu kadar barışık bir koydur Antalya. Bir tarafı Kemer'dir, bir tarafı Lara'dır. E, bir tane yat limanı yakışıyor mu şehrimize şimdi yani?
Hem bu ne demek? Bu tekelcilik demek. Bu ne demek? Ben söylediğim rakamı alırım demek. Bu ne demek? İster gel, ister gelme demek. Bu ne demek? Denizciliği Antalya'da yok etmek demek. Yani konumuz bu değil ama sizin heyecanınız bana da yansıdı herhalde.
Olsun, olsun, olsun. Olsun, olsun. Çok güzel, çok güzel.
Dolayısıyla bu yatırımlar bizim Antalya'mızın mal varlığıdır.
Çok güzel.
Yani yeni yapılan stadyum olsun.
Evet. Evet.
Bana daha önce Hilmi Bey bununla da ilgili sorular sormuştu geçtiğimiz günlerde.
Onları konuşacağız. Onları konuşacağız. Evet, evet. Onları konuşacağız.
Mal varlıklarımız artıyor demektir. Bu vesileyle de yeni kabinemizin hayırlı olmasını.
Bir soru e, sorduktan sonra topu Hilmi'ye atacağım. E,
Soruyu sorduk zaten.
Şarampolü daha hiç konuşamadık yalnız.
Şar, evet.
daha girmedik, hayır.
Evet.
Bak, sen ulusal girdin, ondan sonra yerele gireceğiz.
Nasıl isterseniz.
Bu düşürülen Rus savaş uçağıyla ilgili de bir iki kelime söylemek ister misiniz? Yoksa konuya mı girelim?
Tabii ki söylemek isterim.
Buyurun.
Bu konu e, bence endişe verici bir gelişmedir.
Evet.
E, Asla istemediğimiz e, bir durumdur.
Evet.
Uluslararası arenada da bu böyle bilinmelidir. E, Ancak angajman kuralları gereği ülkemizin de savunması esastır, kaçınılmazdır. Burada hiç kimse ne Türkiye'nin gücünü ne de sabrını test etmesin.
Bravo. Aynı konu.
Etmemelidir.
Evet. Evet.
Ama tabii ki barışın yerini hiçbir şey tutamaz.
Evet.
Bu noktada da bu gelişmeleri endişe verici ve takip edilmesi gereken bir husus olarak görüyorum.
Evet.
Şimdi başkanım ben e, diğer e, Şarampol Caddesi ile girdiniz siz ama Şarampol Caddesi'nde biliyorsunuz orada oturan vatandaşlarda bir oylama yapıldı.
Hilmi, evet Hilmi. Nereye?
E, ve oylama sonucunda Şarampol Caddesi'nin e, trafiğe kapatılması, kapalı cadde olması yönünde bir e, sonuca varıldı ve Menderes Türel herhalde bu e, uygulamayı hayata geçirecek. Şimdi Antalya'nın biliyorsunuz yapı stoğu zaten yeteri kadar doldu mu dolmadı mı nedir? Bunu size soracağız. Bunun yanında kent yeterince imar edildi mi? E, şimdi Şarampol Caddesi biliyorsunuz Antalya'nın en eski yerleşim yeri. E, şimdi eski bir yerleşim yerini yeniden e, kapatıp imar etmek yerine e, orayı kentsel dönüşüme sokup ondan sonra mı böyle bir şeye girmek gerekir? E, bu konu hakkında ne diyeceksiniz?
Evet.
O.
Bunun en güzel örneği de Hilmi hemen tamamlayıcı olsun.
Evet.
E, Güllük'te yaptık değil mi hocam? Hiçbir anlam oldu mu? Çok güzel oldu caddesi ama binalara baktığın zaman rezalet.
Evet.
Ne diyorsunuz bu konuda?
Şöyle düşünmek gerekir. Biz ne kadar dar alanda kısa paslaşma yaparsak o dar o kadar ömür kısa olur yaptığımız işlerin. Dolayısıyla ben kentsel dönüşüm de, yani kentsel yenilenme de bir tabirle bu noktada çıkmıştır. Yani neden icap etti bu yenilenme? Çünkü mevcut üretimlerin çağın normlarına ve deprem riskine, deprem gerçeğine uymadığından yola çıktı.
Evet. Evet.
Can güvenliğinin anayasal bir hak olmasından bu iş devlet meselesi haline geldi. Bu konuya girelim. İkidir şarampolü atlıyoruz aksi halde.
Evet.
Şarampol Caddesi'ni de biz sadece bence tek başına o cadde olarak düşünmemeliyiz. Yani Şarampol Caddesi yukarıdan geliyor. Alışveriş merkezinin önünden İsmet Paşa Caddesi'ne geçiyor. Doğru mu?
Evet, evet,
İsmet Paşa Caddesi'nden de Ali Çetinkaya geçiyor. Şimdi Ali Çetinkaya'nın kuzey tarafı ve batı tarafında hangi bölgemiz var? Balbey mahallemiz var.
evet.
E peki biz dönüyoruz Balbey'i ayrı konuşuyoruz. E dönüyoruz Şarampol'ü ayrı konuşuyoruz. Dönüyoruz İsmet Paşa Caddesi'nde dükkanlar kapandı. Bu iş anları ne olacak diyoruz. Kaldı ki bizim kendi kurumumuzun sahip olduğu, tapusunun sahip olduğu büromuz da İsmet Paşa Caddesi'ndedir. Yani her gün neredeyse o bölgeyi gören, gözlemleyen, oradaki iş anlarını, İş Bankası'ndan başlayarak kuzeye doğru olan iş anlarını gözlemleyen bir kardeşinizim. Yani burada mesele bütün ele alınmalı. Bütün ele alındığı zaman yaptığımız proje daha yaşar ve yaşatır. Siz bölgeyi yaşatmazsanız, siz esnafı sıkıntıya bir şekilde sokarsanız ve yaşamasına mani olursanız ne o proje yaşar, ne o proje yaşar, ne de ömrü uzun olur.
Yani
Yani yaşasa da ömrü kısa. Yani şunu demek istiyorum. Evet. Biz e, Şarampol Caddesi'nden başlamak kaydıyla geniş düşünerek, daha büyük düşünerek, daha uzun vadeli düşünerek İsmet Paşa'ya, İsmet Paşa'dan Ali Çetinkaya Caddesi'ne, Ali Çetinkaya'da yuvarlağı çizip Balbey Mahallesi'ni içerisine alacak şekilde, hatta Selekler Çarşısı'nı da turizm bölgesiyle, şehirle buluşturmak amacıyla, yani ilk yerleşim birimi olan kale içiyle Balbey Mahallemizi entegre edecek şekilde bir proje geliştirmemiz gerekir.
turizm.
Balbey Mahallesi muhtarı sürekli basın açıklamaları yapıyor. Bugünlerde de e, birkaç tane gazeteye demeç verdi, gördüm. E, orada biliyorsunuz Anıtlar Kurulu'nun koruma altına almış olduğu evler falan var. Tabii onların herhalde e, geçemiyorlar ki e, şey proje gecikiyor.
Ama şimdi Hilmi öyle diyorsun da yani gidiyorsun içinde tinerciler yatıyor.
Tabii. Şimdi mesela kentsel dönüşümü de dönüyoruz bir daha ayrıca konuşuyoruz.
Yani aynı şekilde Elmalı'da da, özür dilerim başkanım. Elmalı da, Elmalı Mahallesi de aynı şekilde.
Maalesef. Doğrudur. Doğru.
Yani siz diyorsunuz ki e, kentsel dönüşüm yapılırken veya da Şarampol Caddesi'nden İsmet Paşa'ya kadar giderken diyorsunuz e, bütün envanterler ortaya konulmalı, bütün her şey yapılmalı, ondan sonra proje aşamasına mı?
Evet. Tabii. Bütün proje ve mevcut yapı, harita göz önüne alınmalı.
Size danışlar mı?
Ee, bize danışmadılar ama danışırlarsa da fikrimizi tabii ki burada söylediğimiz gibi her mezrada söyleriz. Zaman zaman danışıldığı konular oluyor. Ama bu bütünlük zaten şu anda burada bizim ortaya çıkardığımız bir şey. Bunun şu anda danışılacak çok bir tarafı yok.
Yani bundan sonra danışılacak tarafı doğabilir. Böyle söyleyeyim. Ee, şimdi biz kentsel dönüşüm bakıyoruz, ayrı konuşuyoruz. Doğru mu? Hatta kentsel dönüşümü şahıslar bazında, daireler bazında konuşuyoruz. E bu e sonra dönüyoruz Şarampol'ü ayrı konuşuyoruz. Sonra dönüyoruz ne olacak bu İsmet Paşa'nın hali diyoruz. O otoparklar da kapatıldı orada biliyorsunuz.
Evet.
E, İsmet Paşa'nın zaten doğu tarafı ve kuzey tarafı Balbey Mahallesi.
Evet.
E, orayı ayrı konuşuyoruz. Bakın bunların ayrı konuşulması da kötü değil. Ama bir konuşursak biz bunları o zaman bu işi entegre etmiş oluruz. O zaman bizim arkadaşım parsel bazında kentsel yenilenme değil, ada bazında olsun ki hem sosyal donatı alanlarınız genişlesin, hem sizin arsalarınızın değeri artsın. Hatta siz bu bölgeleri belirleyin, biz bunu bakanlığa iletelim. Burası toplu olarak riskli alan ilan edilsin.
Peki başkanım, araya giriyorum tekrar ama Antalya'da kentsel dönüşüm başladı mı?
Antalya'da kentsel dönüşüm başlamış olsaydı bir bölgeye kazma vurmuş olurduk.
Yani şu anda başlamış değil.
Daha önceki bakanlarımız, takdir ediyorum, aldılar kepçeleri, yıkım ekiplerini, itfaiyeyi ve sulama sistemini arkalarına. Çünkü yıkım esnasında çok ciddi toz çıkar. Etrafı çok tehdit eder. Tehlikeli bir girişimdir ya tehlikeli bir işlemdir yıkım işlemi. Tedbirlerini almaları ve önüne geçip kürsünün başında resim çektirmeleriyle benden çok takdir görmüşlerdir. Yani ne demek? Bu işe kazmayı vurduk demektir yani. Şimdi e, tabii kentsel dönüşümün e, müteahhit eliyle ve de içerisinde mülk sahibi olan kişilerin yönüyle yapıldığı yerler var tek tük. Örneğin Işıklar Caddesi.
Evet.
Örneğin işte Kepazaltı Santral mahallelerinde e, burada bir girişimin var olması. Türkiye çapında ele alınacaksa eğer doğru örnekleri var, yanlış örnekleri var. Bursa mesela bir yanlış örnektir. Biz bunu her seferinde söylüyoruz. Biz bir sivil toplum örgütü olarak daha önce bunun denenmiş olduğu şehirleri federasyon aracılığıyla Ankara'da görüyoruz, gözlemliyoruz. Ve diyoruz ki burada bu yanlış oldu. Burada bir beton yoğunluğu oldu. Burada insanlar birbirine çok yaklaştı. Burası sıkıştı. Bakın bu örneği Antalya'da uygulamayalım diyoruz. Bakanlığa da bu şekilde görüş veriyoruz. Tabii federasyonumuzun bu anlamda da tüm Türkiye'deki illerden gelen müteahhit birliği başkanlarının orada toplanması suretiyle ciddi bir paylaşımı var.
Evet.
Bu paylaşımda da temel felsefe nedir? İstişare eden yanılmaz.
Evet.
İstişare edelim. Kentsel dönüşüm nasıl olmalı? Nerede olmalı? Hangi binalarda olmalı? Ne şekilde olmalı? Ve nasıl nispi hale gelmeli? Şimdi nispi hale gelme meselesi var mı? Var. Neden var? Bakın mesela İstanbul'da şurada son gelen belgede kentsel dönüşümle ilgili teşvik farkları var.
Evet.
Örneğin diyor ki İstanbul, Ankara ve İzmir'de yedi yüz otuz beş lira kira yardımı yapılacakken Antalya'da bu rakam altı yüz doksan T L.
Evet.
Ha, demek ki bu iş nispi olarak da ele alınabiliyormuş. Yani siz Bir teşviği tüm Türkiye çapında verdiğiniz zaman olmuyor. Neden olmuyor? E şimdi Bağdat Caddesi ile Üçgen Mahallesi, Balbey Mahallesi, efendim e, Işıklar Caddesi veya T R T Caddesi bir mi? Değil. Bağdat Caddesi'nde bu iş yürüyor. Neden yürüyor? Çünkü adamın elindeki e, daire yüz elli metrekare ise evet. Size yüz metrekare daire vereceğiz. Oradan artan elli metrekare ile de müteahhit buraya yaptığı hizmetin bedelini kazanacak. E, girişteki dükkanları da müteahhite verirsek o zaman biz bu işi kurtarıyoruz diyorlar.
Hı hı.
Bağdat Caddesi'nde bu iş çalışıyor. Şimdi gidin, yakında gittiniz mi bilmem. Bağdat Caddesi'nin neredeyse yüzde yetmişi kentsel dönüşüm altında. Şimdi burada verilen teşvikler neticesinde hakikaten arsa değeri yüksek olan bölgelerde kentsel dönüşüm yapılabiliyor. Burada mani yok, sıkıntı yok. Burada ilave bir e, teşviğe gerek yok. Dönelim bakanlık çapına. Bakanlık çapında da eğer bir bölge riskli bölge ilan edildiyse orada vatandaşlara düşen bir iş kalmıyor. Vatandaşların cebinden çıkacak olan paraya da gerek kalmıyor. Çünkü taşınma yardımı var.
Evet.
bin yedi yüz elli lira. on sekiz ay boyunca Antalya'da altı yüz doksan, İstanbul'da yedi yüz otuz beş lira size kira yardımı var.
Kira yardım var.
E, dönüyorsunuz ne iş yeri e, inşaat ruhsatından, ne iskan ruhsatından, ne tapu alım harcından, tüm harçlardan da muafsınız bina yapılırken.
Evet.
E, dolayısıyla bu iş burada yürüyor.
Şimdi başkanım sorular geliyor.
Yürüyor fakat burada müteahhitlerin kazancı ne olacak?
Özellikle İsmet Paşa esnafı, Şarampol ve diğer yerlerin şöyle deniliyor.
Evet.
Deniliyor ki başkan çok güzel izah ediyor. Ancak bizim beş altı senedir kirayı veremez duruma geldik. İş yeri sahipleri de iş yerlerini kiraya veremez diyor. Bunun çözümü diyor yolu kapatmak mı diyor yoksa diyor bunun başka bir çözümü var mı diyor. Ya ne ne diyor?
Evet. Şimdi e, yani ben aslında inşaatla ilgili konuları
Ama yani
Onu, onu da belediye başkanımıza soralım.
konuşacağız diyorduk ama biraz daha genele yayıldı ve meslektaşlarım beni affetsinler veya biraz sabretsinler.
genel genel olsun. Evet.
Onu öyle bir muvaffakat istiyorum meslektaşlarımdan.
Çok çok. Hayır, cevap vermek isterseniz bu çabuk.
Tabii ki. Şimdi Sayın Başkan, Sayın Menderes Türel Başkanımız orada doğru bir şey yaptı. Yani kamuoyuna gitti. Dedi ki bakın projeler bunlar, alternatifler bunlar. Varsa buna ilave bir alternatifiniz, siz burada yaşayan her gün esnafsınız, kendi aranızda da bunu konuşuyorsunuz.
Evet. Evet.
Bize getirin, biz de bunu bir alternatif evet.
Evet.
olarak koyalım. Daha sonra bunu bir referandum şeklinde oylayalım dedi. Hakikaten en doğrusu da budur. Yani. E şimdi oradaki esnaf Önüne gelen projelerin içerisinde zaten gün içerisinde her dakika ticaret olmuyor.
Evet.
Ticaretin yaşanmadığı zamanlarda kendi aralarında bu konuyu gayet rahat bir şekilde tartıştıklarına inanıyorum.
Evet.
Kendi birliklerinle, derneklerinle bir araya gelip bu konuyu müzakere ettiklerini biliyorum, duyuyorum. E, dolayısıyla oradaki e, iş yapan esnaf önüne gelen projede bunu tercih ettiyse bundan daha doğrusu olamaz.
Olamaz diyorsun.
Yani e, tabii ki burada e, yüz kişinin bir tanesi farklı düşünüyor olabilir veya on tanesi farklı düşünüyor olabilir. Ama burada tabii geneli esasa almak lazım. E, artık yani şu saatten sonra Sayın Menderes Türel Başkanımızın referandumun arkasında artık yapabileceği çok şey kalmamıştır. Oradaki halkın tercihi yönünde gereği yapmakla mükelleftir. Önümüzdeki süreçte budur. Benim buna ilave etmek istediğim meselenin biraz daha entegre olabilir mi hali. Yani biz burayı
Yani halk dilinde, e, halkımızın anlayacağı, seyircilerimizin daha anlayacağı dilde söylerseniz
o, evet daha basit anlatımla biz burada Antalya ile ilgili meseleleri şarampolle bağdaştırıp kaynaştırabilir miyiz?
anlatımla. Evet.
Yani mesela o bölgeye yapılan alışveriş merkezi ve onun otoparkı örneğin o bölgeye bir e, artı veya eksi söylenebilecek bir şeyler katmıştır.
Bir şey evet.
Yani hareket getirmiştir.
Evet.
E, o bölge bu hareketi kaldırıyor mu, kaldırmıyor mu? Bunu yani entegre etmek, evet, bütün hale getirmek. Bir taraftan ipi verip öbür taraftan gömleği almak bir anlamda.
Götür abi.
<laughs> E, dolayısıyla şimdi Balbey meselesi benim için hakikaten Antalya'nın çok değerli bir bölgesidir ve meselesidir. Yani bakınız e, İtalya'ya, yabancı ülkelere, oradaki var olan karakteri korumak adına çok şey yapılmaktadır. Merkezi idare de bu konuda ciddi teşvikler vermektedir.
Başkanım reklam arasına girecekmişiz. Balbey'i tamamlayalım mı yoksa devam mı edelim?
Ben bir soru soracağım.
O, o reklamda, reklam, o reklamlar girecekmiş.
Devamı olarak başkanım konuyla ilgili dağılmadan e, şey yapalım.
Hayır, reklam girecekmiş arkadaşlar da.
Şöyle yapalım.
Onun için diyor.
Biz e, burada bitirelim, bitirelim.
Balbey'i bitirelim istersen. Çıkalım. Bitirelim.
Biz buradaki çemberi, az önce size çizdiğim yuvarlağı bütün olarak ele alır isek, burada yaptığımız iş o kadar fazla doğru olur ve o kadar da değerli hale gelir.
Hı hı.
Mesela bakınız bakanlığın riskli bölge ilan ettiği bölgelere ferdi müracaatlardan çok daha fazla değerli hale gelmiştir.
Evet.
Yine dönüşüme esas konuştuk ama e, yani bir meseleyi bütünsel ele alırsak, daha da farklı söyleyeceksek, parsel bazından ada bazına çıkarabilirsek, Bir mahalleden üç mahalleye çıkarabilirsek işte o zaman başarılı oluruz.
Başkanım. Evet.
Yani kentsel dönüşümde e, olduğu gibi diyorsunuz. Şimdi mesela Şarampol'un arka sokakları ne olacak?
Tabii Üçgen Mahallesi örneğin, evet.
Misal. Ne olacak? Yollar yap, yollar ba- ba- bağlantı yollar nasıl olacak?
Evet, işte söylemek istediğim tam budur.
Evet.
Yani meseleyi bütün ele almak gerekir.
Balbey'de Şarampol aynı.
Sadece Şarampol, evet, sadece Şarampol Caddesi ile bağlı kalmayalım ve dönelim. Antalya'nın ilk yerleşim birimi ve en turistik bölgesi olan, şehir içindeki en turistik bölgesi olan, hatalarıyla, günahlarıyla, sevaplarıyla kale içi, kale içiyle Balbey birbirinden ayrılmaz bir bütündür.
Ama şu anda kopuk.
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 Biz bunu ne kadar birleştirebilirsek Balbey'de o kadar hem bırakın Antalya'nın zenginliği olmayı dünyanın bir zenginliği haline getirebiliriz. Bakın kentsel dönüşümü Balbey için farklı düşünmek gerekir. Yani hadi burası eskidi burayı yıkalım diyebilir misin? Olur mu böyle bir şey?
Reklamlardan sonra konuşalım.
Burada bir tarihi doku var. Buranın bir kimliği var. Asla o kimliği bozmadan siz burada can güvenliğini sağlayacaksınız. Yani ne oldu? İşte istişareden yanılmaz mantığı bir kere daha ortaya çıktı.
Evet.
Bununla da ilgili fikirlerimizi her zaman her yerde paylaşırız.
Reklamlar. Evet, biraz para kazanacağız müsaadeniz olursa. Ee, biraz sonra buradayız. Reklamlar. Başkanımız var. Başkanım eminim. Bağlantı yolları Şarampol'da başlıyor. Kapatalım. Ama ben saklanmış duruyorum. Ben sizin